Sevgili seyirciler, sevgili İzmirliler, sevgili Egeliler, sesimizin ve soluğumuzun duyulduğu nerede varsa, hangi köşe bucakta varsa, hangi garip ve yetim varsa, hangi öksüz varsa, bizim sesimizi duyan bütün insanlar ve bütün inananlar. Hepinizi Allah'ın selamıyla selamlıyor, rahmet ve bereketinin daim üzerinizde olmasını istiyorum. Evet, Ramazan yavaş yavaş bizden ayrılmak üzere ve kalbimizin yamaçlarına bir hüzün çöktü sanki. Zannediyorum oruç tutanlar için de böyledir, tutmayanlar için de böyledir. Çünkü Ramazan kendine has özellikleriyle ve güzellikleriyle Rabbimizin inayetlerini, rahmetlerini ve bereketlerini sanki İzmir Meltem yeli gibi üzerlerimize akıttı ve biz bunu hissettik. Ve şimdi de bizi terk edip gidecek. Hangimiz tabii öbür, öbür Ramazanlara yetişeceğiz Allah bilir. Her şeyi bilen, her şeye hükmü geçen, her şeyi iradesiyle takdir eden, her şeye gücü yeten ve alemlerin, mikro alemlerden makro alemlere kadar her şeyin Rabbi olan, her şeyin yaratıcısı olan Allah bilir. Evet, inşallah biz de ümit edelim ki ve bu Rabbimiz bizim bunu duamız olarak e, kabul eder inşallah. Beraberce yine sizin evlerinize misafir oluruz. Sizler bizi ağırlarsınız ve inşallah öbür Ramazanlarda da yine beraber oluruz. Evet, Ramazanlar baştan itibaren buraya gelen konuklarımızın özellikle kalplerimize nakşetmeye çalıştığı Ramazan'ın bereket sağanaklarından istifade etme, bereket yağmurlarından istifade etme. Gönül yamaçlarımızdaki bahçelerimizi Ramazan'ın o yağmurlarından, rahmet yağmurlarından yıkama ve oralarda akan, şırıl şırıl akan, kaynak suları gibi, yayla suları gibi akan o Ramazan'ın çeşmelerinden ellerimizi, gönüllerimizi, kalplerimizi yıkama. Rabbim inşallah bunlardan bizi istifade ettirdi. Ve Ramazan geldi ve gidiyor. Yine hüzün içimizde. Yarın inşallah E, Kadri yaşayacağız. Kadir, Rabbimizin kullarına işte Recep derken, Ram- Şaban derken, Ramazan'ın gelişi ve son on günde de cehennemin azabından, cehennemin ateşlerinden kurtuluş günleri olan son gün on gün içerisinde de arayınız buyuruyor Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam. İşte son on günün de e, Kadir Gecesi'nin muhtemelen yakalanabileceği günlerin içerisinde yarın inşallah Kadir Günü olarak e, düşünülüyor ve inşallah biz de sizlerle beraber bunu yaşayacağız. Kadir, kıymet anlamında. Kadir kıymet Anadolu'da kullandığımız bir tabirdir. Evet, yani Rabbimiz bize kıymet veriyor. Rabbimiz bizi muhatap olarak almış, insan olarak yaratmış, Müslüman olarak yaratmış ve bizi bütün nimetleriyle donatmış ve bizi karşısına muhatap olarak almış. Yarattığı galaksilerden tutun da en küçük atomlara, mikroorganizmalara kadar her şeyi yaratmış, bizim emrimize vermiş. Bu çok önemli bir şey. Bizim emrimize vermiş ve onların içerisinden bizi muhatap olarak almış. Ve bizi en güzel şekliyle yaratmış. En güzel şekilde yaratmış. Ve bizi bütün nimetleriyle donatmış. Bunların karşılığında da kulum demiş. Kulum, sen benim kulumsun. Sanki bir annenin küçücük yavrusuna ve evladına bakıp bakıp da çocuğum veya bebeğim dediği gibi ve bunun çok daha ötelerinde, fersah fersah ötelerinde. Ama çıkan şefkat manası bu. Kulum diyor bize. Kulum sakın sakın benim sana verdiğim güzelliklerden alabildiğine faydalan ama çirkin, çirkinliklerin içerisine girme. Şu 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 şunları yapma. Ve büyük bir zat da diyor ki bu noktada eğer insanlar, kullar Allah'a olan, Allah'ın nimetlerine karşı Allah'a olan borçlarını öderlerse, yani beş vakit namazlarını kılarlarsa, kılabildikleri kadar kılarlarsa ve büyük günahlardan da kendilerini alıkoyarlarsa, ben diyor müjde veririm ki Allah onları cennete koyar. İşte bu kadar basit mi? Evet, bu kadar basit. Zor olan ne? Zor olan insanın nefsinin oyun, getirdiği oyuncaklarla oynamamaya çalışma. Nefsinin boynuna atmaya çalıştığı kemende yakalanmamaya çalışma. Nefsinin Beline taktığı kemere karşı kemeri beline taktırmamaya çalışma. Nefsinin ayaklarına takmaya çalıştığı zincirden, esaret dönemlerindeki gibi zincirden e, prangaları ayaklarına taktırmamaya çalışma. Bunun da yolu ve yöntemi, şifresi daim Allah'la beraber olmaya çalışma. Allah'ı seven insanlarla beraber olmaya çalışma. Ve iyi insan yetiştirme. Ahlaklı insanlar yetiştirme. Yani komşusu açken kendisi tok yatmayan insanlar yetiştirme. Her şeyi komşusuyla paylaşan insanlar yetiştirme. Yani karşı komşusu açken kendisinin yemek yemeden Allah'tan utandığı ve kullardan utandığı insan şeklini meydana getirme. Ve bunun şifrelerini zaten Allah ve Resulullah vermiş. Ve bugüne kadar da bu şekilde devam ede gelmiş. Hala köylerde yaşarsınız. Ben çocukluğumda hatırlarım. Köylerde misafir odaları vardı. Eğer o köye kim gelirse gelsin, dili ne olursa olsun, dini ne olursa olsun, rengi ne olursa olsun, kültürü ne olursa olsun, o odalarda misafir edilirler ve o, o odalarda misafir edilirken her türlü ihtiyaçları onlara temin edilir. Üç, üç gün mü kalacak hiç önemli değil. Üç ay mı kalacak hiç önemli değil. Üç ay içerisinde, üç ay bile kalsa orada herkes evinden yemeklerini getirir, taşır, onların karınlarını doyurur ve bu şekilde onları misafir ederler. Bizim kültürümüzde bu var. İslam yani dinimiz bunu en nirengi noktasına taşımış. Piramidin en tepesi insanları Allah için sevmek. İnsanları Allah rızası için sevmek. Evet, bu yüzden de inşallah milletini seven, memleketini seven insanlar yetiştirmek. Ramazanları bu manada farklı bir şekilde yaşamak. İnsanlara sevgiyi bu manada farklı bir platformda en azından onlara gönül yamaçlarımızdaki akan Allah sevgisi ve yaratılanı hoş gör, yaratandan ötürü prensibiyle onları kucaklamak, onları gönlümüzün içerisine sokmaya çalışmak. Bir yerde bir garip gördüğümüz zaman, bir aciz gördüğümüz zaman, bir acuze gördüğümüz zaman, bir yetim gördüğümüz zaman, bir öksüz gördüğümüz zaman onların bütün halleriyle ilgilenmeye çalışma. Hatta görmeden hissettiğimiz zaman, duyduğumuz zaman Hazreti Ömer Efendimiz eğer diyor benim tabiatımda olan Halkımdan birinin keçisi eğer Nil'e düşerse veya bir nehre düşerse veya bir uçurumdan aşağı yuvarlanırsa, gecenin, kara gecenin karanlıklarından birinde eğer yuvarlanırsa Allah bunu Ömer'den sorar demek suretiyle geceleri sabahlara kadar uyumayan bir insan, bir rasathane gibi böyle, teleskoplarla bakma gibi, gönül teleskoplarıyla insanların hallerini izleme, onların içerisinde acizler, acuzeler, garipler, yetimler varsa onların başlarını okşamanın ta ötesinde onların ihtiyaçlarını görmeye çalışma. Evet, bizim dinimiz bu. Yarın inşallah kadri yaşayacağız. Bizim Rabbimiz de bu. Rabbimiz bizi severek yaratmış. Rabbimiz bizi çok sevmiş. Ve sevmeye devam ediyor ve seviyor. Ve bize sevmenin karşılığında her gün, her gün bizim bıkmadan, usanmadan teneffüs ettiğimiz, ya yeter artık ben kırk senedir, otuz senedir, yirmi senedir, on senedir havayı, oksijeni teneffüs ediyorum, bıktım artık, biraz da oksijensiz yaşamak istiyorum diyemeyen insanın deme cesaretinin ve kudretinin olmadığı insanın emrine her an yeniden oksijen yaratan, yeniden ona nefes aldıran Rabbimiz, yeniden ve yine, yine ve yeniden ve yine ve yeniden onun oksijenini, o oksijeni aldıktan sonra karbondioksit olarak teneffüs ettikten hemen arkasında tekrar oksijeni tekrar yaratan Rabbimiz, kulu yani bizleri muhatap olarak kabul etmiş. Biz de inşallah bunun gereği olarak, bu sevginin gereği olarak insanları sevme gibi bir lüksümüz var. İnsanları sevmekle mükellefiz. Çünkü Allah bizi seviyor. Allah karıncayı seviyor ki, Allah kulu seviyor ki karıncayı, karıncanın yürüyüşünü, karıncanın gezişini, karıncanın insana verdiği dersi kuluna gösteriyor. Ne güzel yaratmış Allah diyor. Çalışıyorlar, alabildiğine çalışıyorlar. Çalışmayı öğretmiş. Yıldızlara ve galaksilere baktığımız zaman bakıyoruz ki onlar göz, gözlerimizi kamaştırıyor. Alabildiğine devasa bir derinlik. yüz milyarın üstü, üzerinde galaksi, her bir galakside iki yüz milyar adet yıldız. Ve bunların arasındaki mesafeler de bir tanesinin belki bir buçuk milyar ışık yılı. Bir tanesinin belki iki milyar ışık yılı. Bir tanesinin belki birbiri arasındaki mesafe bir milyar ışık yılı. Bu ne demektir biliyor musunuz? Saniyede ışık üç yüz bin kilometre yol alır.
Bunu çarpmamız gerekir. Önce bir dakikayla çarpmamız gerekir. Sonra bir saatte, sonra bir günle, sonra bir seneyle, sonra bir buçuk milyarla çarpmamız gerekir ki iki yıldız arasındaki mesafeyi bulalım. Ve ondan sonra da iki yüz milyar tane bunu hesap edelim. Ve o iki yüz milyarla yüz milyarı ayrıca tekrar çarpalım. yüz milyar galakside iki yüz milyar yıldız var. Bunların hepsini Rabbimiz bizim emrimize vermiş. Gözlerimiz oralara baktığı zaman gecenin karanlıklarında onların ışıltılarıyla hissiyatlaşan insanın Rabbimiz tarafından ne kadar sevildiğini görüyoruz. Ve bunun karşılığında da biz yaratılanı sev, yaratandan ötürü. Allah bizi seviyorsa biz de Allah'ın yarattığı her şeyi sevmekle mükellefiz. Bu manada seven insanları yetiştirmedikten sonra, insanların birbirleriyle bakışlarını sevgiyle değiştirmedikten sonra kinleri, garazları ve nefretleri ortadan kaldıramazsınız. Kaldıramayız. Nitekim kaldıramıyoruz. İnsanların birbirlerine karşı sevgileri ortadan kalkmış. Komşu komşuyu bilmiyor. Komşu karşıdaki komşunun evinin kapısı açılmadığı zaman bunu dert etmiyor. Ne oldu acaba deyip kapının ziline basmıyor. O yüzden biz sevgiyi kalbimizin zümrüt tepelerinde yaşamadıktan sonra, vicdanımızın yamaçlarında yaşamadıktan sonra gerçekten bu fani dünyanın bir imtihan için geldiğimiz bu dünyanın kadir ve kıymetini bilmiyoruz demektir. Yarın Kadir. İnşallah bizim için bir milat olsun yarın. Hatta bu akşamdan milat olsun ki kadri bunu düşünerek şey yapmayalım. Kadri alabildiğine kadir gibi yaşamaya çalışalım. Eforumuzu bugün bir milat olarak koyalım. Yarın inşallah kadri bütünüyle seksen bir yıllık günlere ve yıllara bedel bir gece ver, veriyor Allahü Teala bize. Bunu inşallah yarın yaşama ümit ve temennisiyle. Evet, sevgi, hoşgörü, insanlarla diyalog içerisinde yaşamak. İnsan bilmediği şeye karşı düşmandır. Biz birbirimizi birbirimize bildireceğiz ve tanıtacağız ki biz birbirimizin düşmanı olmayacağız. O yüzden Rabbim inşallah gönlümüzde ve vicdanımızda bunları teessüs ettirsin. İstifade ettirsin bizi. Kendine yakın olan kullarından etsin. Kendisini tanıyan ve bir başkalarına tanıttıran kullarından etsin inşallah.
Evet, ben biraz fazla uzattım bugün. E, affınızı istirham ediyorum. Yanımda da çok sevdiğim konuklarım var. Onlar inşallah bugün bu sevgiyle alakalı, insan yetiştirmeyle alakalı belki bu zaman içerisinde gördükleri hatıralardan bahsedecekler. Bu program inşallah farklı bir program diye başladık zaten. Yani bu işin içerisinde her şeyini vermiş olan Allah sevgisiyle, Allah'ın sevgisiyle bir başka insanları sevme, milletini sevme, milletinin tekrar belini doğrultması için gerekli olan ne varsa, formülleri neyse, şifreleri neyse, o şifrelerle anahtarı o kapının deliğine sokma, o rahmet kapılarını açmak suretiyle içeriye bütün insanların birbirlerini sevdiği bir ortama, bir salona çekme adına inşallah gayret eden insanlar. Evet, ben bunu çok fazlasıyla önemsiyorum. İnsan yetiştirme ve insanların birbirlerini sevmelerini sağlamak. Evet, yanımda e, çok sevdiğim e, kardeşim, e, esnaf arkadaşım. Hatta mesleğini de söyleyeyim çünkü yerini söylemedikten sonra mesleğini söylemenin bir şeyi yok herhalde, e, mahsuru yok. E, otogaz sistemleri yapıyorsunuz galiba.
Evet.
E, yine Yusuf Bey, siz de aynı şey.
Sağ olun hocam.
Yani bir esnafsınız. Yani bu milletin içerisinde KOBİ dediğimiz küçük orta ölçekli, kendinize has bir küçük işletmelerinizle, ama benim en çok önemsediğim şey büyük işler yapıyorsunuz. Yani üniversite öğrencilerine burs veriyorsunuz.
Sağ olun.
Yani küçük yaptığınız şeylerle büyük dev işler yapıyorsunuz.
İnşallah hocam.
Ben sizlerin e, dedelerinizden ve babalarınızdan gördüğünüz ne varsa, neden böyle bir yoldasınız, neden insan yetiştirme yolundasınız, ben birkaç cümleyle sizden onları alacağım.
Şimdi hocam tabii bizim e, dededen gelme bu şeyimiz güzel insanlar yetiştirmek, güzel öğrenciler yetiştirmek. Bunları nasıl istihdam ederiz, nasıl kalacak yer ayarlarız?
O çok güzel, evet. Nasıl kalacak yer ayarlarız? Evet, buyurun.
Evet, nasıl kalacak yer ayarlarız? Bunları nasıl yetiştiririz? Bunları nasıl çoğaltırız? Hep bunlarla ilgili Allah razı olsun hep koştular, şey yaptılar. E, ne bileyim işte e, güzel insanlar yetiştirmenin hep önemini bize şey yaptılar. Hani bugüne kadar da bize de biz e, yol gösterdiler.
Evet, onlar yaptılar, onlar yaptılar.
Yaptılar.
Yani yapın demediler. Önce onlar tumturaklı.
Yapın demediler. Onlar yaptılar, biz onları örnek alarak, hep onları görerek, onları şey yaparak biz de hani bu zamanlara geldik sayılır hocam.
Çok güzel. Elhamdülillah.
E tabi dedemiz vefat etti. Bayrağı babamız devraldı.
Evet.
Babamız sağ olsun Bayağı koşturdu, bayağı şey yaptı.
Elhamdülillah. Ben onu da minnetle anıyorum şu anda.
Öğrenci için.
Mekanları cennet olsun inşallah.
İnşallah. İşte biliyorsunuz iki ay önce aramızdan ayrıldı.
Evet.
Allah razı olsun.
Anadolu kaplanları gibi onlar da küçük şeyleriyle çok büyük işler yapmak suretiyle.
Onlar insan zaten onların bir düsturu vardı. Hani yatakta ölmek yoktu. Hep onlar ayakta ölmek, hep işte.
Oo, evet. Onu bir daha söyler misin ben?
Yatakta ölmek yoktu onların düsturunda. Hep hizmet için, koşmak için.
Hazreti Halit de öyle diyor değil mi?
Evet, evet.
Hazreti Halit de, Halit diyor sen yatakta mı ölmen gerekirdi?
Evet. Onlar işte onlar öyle şey yaptılar.
Evet.
Onlar çok şükür ayakta öldüler. Yani bu iş için, güzel insanlar yetiştirmek için, öğrenciler yetiştirmek için.
Elhamdülillah. Ve ben babayı, ben babayı hatırlıyorum şey Mustafa'cığım. Gerçekten bir gün önce üniversite öğrencilerinin kaldığı evde pilav yoktur. İki gün önce o dertle dertlenen bir insan öyle yaşadı.
Ya, evet.
Ben biliyorum onu.
Ya onun amacı oydu zaten. Hani salça yok, zeytin yok, peynir yok. Bu çocuklara nasıl şey yaparız, nasıl şey yaparız?
Öğrenciler, bu çocuklar
Bunlara yemek götürelim, bunlara şey yapalım. Bunlar bize lazım, bunlar bizim milletimiz adına, insanlık adına.
milletimiz adına.
Hani bunlar bize yol gösterecek. Belki bunlar bizim kurtuluşumuza şey olacak. Güzel insanlar, yani bu işler. Böyle şey yaptılar hocam hep.
Siz de onları örnek aldınız inşallah. Bundan sonra da siz biraz önce dedemden babam e, bayrağı almıştı dedin.
İnşallah hocam.
Sen de inşallah o cennet mekan insanlardan bayrağı aldınız şu Ramazan mübarek hürmetine.
Bize kaldı inşallah. İnşallah hocam.
Her gece ben biliyorum ki her gece sizin gibi çok insanlar var.
İnşallah hocam.
Her şeyini ortaya koymak suretiyle iftar sofraları hazırlayarak, hazırlayarak özellikle annelerinden babalarından ayrılmış gelmiş olan e, öğrencilere iftarsız yap, e, geçirmiyorsunuz.
Öğrenci kardeşler, evet hocam. Çok şükür. Evet, geçirmiyoruz hocam.
İnşallah bu çok güzel.
İnşallah hocam. İnşallah hocam.
Evet Yusuf abi, senden de benim dinlediğim çok orijinal bir şey var.
Sağ ol hocam. Evet hocam.
Vaktimiz de daralırken o orijinalliği ben e, her yerde anlatıyorum.
Sağ ol hocam. Teşekkür
O çok orijinal bir cümleydi.
ederim. Hocam.
E, ben e, sizden onu bir daha dinlemek istiyorum.
Hocam tabii bu işte dediğimiz gibi e, babadan oğula bu padişahlık gibi bizim hizmet şeyimiz e, devraldık bayrağı.
Yani insanlara şey yapmak.
Evet hocam.
Evet.
Yani e, bu iş tabii ben ufak yaşlarda bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ilk okul yıllarına giderken hocam e, sınıf arkadaşlarımız vardı. Arkadaşlarımız hep bakıyoruz bir takım evlere gidiyorlardı. Bir abilerin yanlarına gidiyorlardı. Ders çalıştırıyorlardı hocam orada. İmtihanlar hazırlıyorlardı. E, bütün e, dinin kurallarını, her şeyini öğretiyorlardı.
Bila ücret, evet ücretsiz.
Tabii bakıyorduk biz hiçbir ücret de ödemiyorlardı. Tabii ki ailelerimizin o zamanki gelir durumları biliyorsunuz. E, yani kendimizi zor geçindirebilecek, zayıftı.
Çok zayıftı.
Durumlarımız belliydi. E, tabii ki o zamanlarki öğretmenlerimiz e, tabii böyle dershaneler yoktu.
Ve o zamanlar ben hatırlıyorum e, Yusuf abi, yani tabii biz o zaman gençlik yıllarımızda bizim e, E, gazetelerde ilanlar vardı.
Dershaneler yoktu hocam.
Yani e, camlara, esnafların camlarına
Özel ders verilir.
Özel ders veriyor, öğretmenler ders veriyor.
asılırdı, özel ders verilir. Hatta o zaman da hatırı sayılır paralar, e, saat paraları ödenirdi.
Evet hocam. Tabii hocam.
Ve sen diyorsun ki ya bunlar bu kadar şey yaparken, yani hatırı sayılır paralar isterlerken niye bunlar
Evet hocam. Çok merak ederdim. Acaba neden bir ücret almıyor? Bakıyorum şimdi arkadaşlar da beni o gün okulda artık herhalde bir gözüne kestirmişler hocam.
he,
E dediler bana Yusuf abi dediler böyle böyle biz bir abiler var onların yanına gidiyoruz.
ders çalıştırıyorlar?
Bize ders çalıştırıyorlar. Her şeyi öğretiyorlar. Ya bakıyorum bu sınav notları falan bayağı başarılı hocam. Yani e, hiçbir şey yok.
Ne siyaset var, ne din e, şeyi var.
Hiçbir şey yok.
E, yani sadece ders çalıştırma.
Tamamen evet dediğiniz gibi ders fiziktir hocam, matematiktir,
Evet hocam.
Dini ne olursa olsun, dili ne, kültürü ne olursa olsun.
Türkçe. Evet hocam. Sağ olsunlar bizi de hocam e, bir gün arkadaşlar çağırdı.
Çok güzel.
E, abisini de bir gün götürelim. Gittik hocam. Hakikaten pırıl pırıl beş altı tane abimiz. Kulakları çınlasın. Belki şimdi onlar çok büyük bir yerlere geldiler.
Kim bilir nerede? Evet, evet, evet.
Tabii hocam ya avukat oldular belki profesör oldular.
Neyse, yani.
Sağ olsunlar. E, bizi tanıştırdılar hocam. Abiler bize yardımcı oldu. Yani bu yola gönül koyduk sağ olsun. Bizi e, her şeyi öğrettiler.
Yani iyi insan olma yolunda,
Yetiştirdiler. Bizi güzel bir nesil yetiştirdiler hocam.
Evet hocam.
evet, o çok, o önemli. Yani e, onların hiçbirisi, ben zannediyorum ki sizler de yapmıyorsunuz. Yani e, diyelim ki yabancı öğrenciler geliyor, Hristiyan.
Evet hocam var.
Evet hocam.
Hiç önemli değil.
Değil.
Hristiyan olmuş.
Dili, dini, ırkı hiç önemli değil.
Hiç önemli değil. Siz onları sofralarınızda, e, ikramlarınızla, Rabbimizin verdiği ikramlarla ikramlaştırıyorsunuz.
İnşallah.
Dini ne olursa olsun hiç şey değil. Yani bu bir misyonerlik gibi bir şey asla değil. Dini ne olursa olsun. Hiç ayırt etmeden. Sadece hoşgörü dini.
Dinimiz hoşgörü dini zaten hocam bizim, evet.
Çok güzel. Çok güzel.
Hocam
Hoşgörü dini.
Dinimiz hoşgörü dini.
bir, bir Çin atasözü var. Bunu e, ben bir e, hutbede dinlemiştim hocamdan. Ömür boyunca unutmayacağım. Çin atasözü. Bir ömrünü, ömür boyu istikbalini garanti almak istiyorsan nesil yetiştirin.
İnsan yetiştirdim. Çok güzel. İki de.
En önemli olay bu hocam.
Tamam.
Nesil.
Allah razı olsun. Allah razı olsun.
Al hocam.
Şimdi ben e, acizane e, bu meseleyi çok önemsiyorum. Yani insan insan diye yatan, insan insan diye kalkan insanların e, ne kadar canhıraş, insanların birbirleriyle düşman olmadan birbirlerini severek, hani kurt kuzuyla ne zaman dost olacaksa, işte o günü inşallah bu kurdun kuzuyla dostluğunun yaşandığı bir günü inşallah bu millete e, Rabbimiz e, yine gösterecek inşallah.
Evet. İnşallah.
Bu ancak sevgiyle olabilir. Bu ancak karşıdaki kişiyi tanımakla olabilir. Bu ancak karşıdaki kişiyi Allah'ın yarattığından dolayı sevmekten geçtiğini bilen insanların olduğu bir şey olabilir, bir topluluk olabilir. O yüzden ben e, sizler e, teşrif ettiniz, geldiniz, bunları bizimle paylaştınız, seyircilerimizle paylaştınız diye ben Sizlere çok teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Biz teşekkür ederiz.
İnşallah başka zamanlarda da sizlerin bu say ve gayretlerinizden inşallah biz de istifade ederiz.
İnşallah.
Allah yolunuzu açık etsin inşallah.
Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Allah razı olsun.
Hocam biz de çok teşekkür ediyoruz.
İnsan yetiştirmek sevgiyle, estağfurullah, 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 estağfurullah.
Sizin gibi değerli bir hocamızı bizi seçtiğiniz için, buraya getirdiğiniz için. Sağ olun hocam. Allah razı olsun.
Sevgili seyirciler, Ramazanları <clears throat> inşallah yarın kadri gönül yamaçlarınızda ve kalplerinizin zümrüt tepelerinde en güzel şekilde yaşama ve o seksen bir yılı kazanma ümit ve temennisiyle. Hayırlı sahurlar, hayırlı geceler, hayırlı Ramazanlar ve kadriniz mübarek olsun inşallah.